Hamurunda sinema olan kişilerin bu kadar kısa sürede iş yapması biraz doğal. Olayı uzaktan yaşayan, sinemayı içine bu kadar sindirmemiş kişiler için düş alemi gibi geliyor ama gerçekten sinemayla büyümüş, hele bir Adanalı olarak tepeden tırnağa bir sinemacısınız, bütün Adanalılar gibi. Bunu başarmanız güzel.
Biz biraz macera perestiz. Şimdi ben size sinemaya olan sevgimi kısacık bir şeyle, hikayeyle anlatayım. Biz 7-8 arkadaştık mahallede. Hiçbir zaman bir bilet alacak paramız olmazdı. Aramızdan toplardık, bilet alırdık. Kemal diye bir arkadaş vardı, onu sinemaya sokar, biz kapıda beklerdik. O filmi seyreder çıkardı, mahalleye gelirdik. Bir hendek vardı, yarımız hendeğin bu tarafına, yarımız hendeğin bu tarafına otururduk. Kemal bize filmi anlatırdı, hepimiz görmüş olurduk. Para olarak katılmayan olursa aramıza almazdık, dinlettirmezdik. O da duvarın arkasından kulağını uzatır, ne kadar duyabilirse ondan yetinirdi.
İnanılmaz güzel bir öykü.
Evet.
İnanılmaz güzel bir yaşantı. Fellini veya Woody Allen yaşayıp da Fellini bunu duymuş olsaydı muhakkak filminin bir kısmında kullanırdı. Çok güzel bir anekdot.
Zeki Demirkubuz dedi ki abi dedi, bunu belgesel yapabilir miyim? Yap dedi.